Değerli izleyicilerimiz, yanımda ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan hocam var. Birkan hocam hoş geldin.
Teşekkür ederim tekrar.
Nasılsın hocam?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Sevgili Birkan hocam, ergenlik çağındaki bireye, şeker hastalarına, kanser hastalarına, yaşlı hastalara ve çene kemik erimesi olanlara implant yapılabilir mi?
Şöyle ki ergenlik yaşındaki birey on altı yaşında kemiksel olgunluğa ulaşıyor. O nedenle on altı yaşından itibaren implant yaptırabilir gözüyle bakıyoruz. Ancak herhangi bir sorun olursa, yani erken yaşta on altı yaşından daha önce bir diş kaybı gelişirse bu tür durumlarda dişli protezlerle o yer bölgesinin tutmasını, boşluk bölgesinin tutuşması, tutulmasını ve çiğneme etkinliğini ve estetiğini bu şekilde sağlayabiliyoruz. Ee, ikinci sorunuza gelecek olacak soru içerisinde sorunuza şeker hastalığı.
Şeker hastaları.
Şeker hastalarında biliyorsunuz ki e, iyileşme problemi var. Hem diş eti hem de kemiksel iyileşmesi var. Biz bu tür durumlarda e, çene kemiğini ve diş etini maksimum şekilde korumaya çalışıyoruz. Kontrollü diyabetik hastalarda, yani yüz ellinin veya yüzün altında olan bir implant yapılmasını, hatta diş etini ve çene kemiğini koruyucu lazerle ve dikişsiz implant operasyonunu öneriyorum. Özellikle de dikiş olmadan yapıldığı için, kanamanın minimum olduğu için bunu da bu anlamda öneriyoruz. Üçüncüsü herhalde kanser hastası.
Kanser hastalığı, evet.
Kanser hastalarının elbette yaşamı ömrünün uzatılması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Özellikle ilk üç seviye, yani grade üçe kadar dediğimiz birinci, ikinci, üçüncü seviyedeki olan hastalara implant yapılmasını, eğer ki kemoterapi ve radyoterapinin etkileri iyiyse bizim gözümüzde onlara implant yapılmasını öneriyoruz. Ancak grade dört dediğimiz, en son vaka dediğimiz, artık bunları diğer şekilde iyileştirme metotlarını kullanarak implant harici çözümlere önermiş oluyoruz. Bir tane daha vardı sanırım yaşlı hastalarda.
Yaşlı hastalara.
Yaşlı hastalarda ise şöyle bir şey var. Ee, yaşlı hastalarımızın standardını artırmamız gerekiyor. Ee, implant operasyonu dahil diğer işlemlerini çok rahatlıkla yaptırabilirler. Yaşlı hastaların özellikle belli bir yaştan sonra çene kemik erimelerini fazla görebiliyoruz. Ancak vücudun genel çene kemik erimesiyle Hı. çene kemik erimesinin de aynı anlama gelmediğini özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü hastalar karıştırıyorlar. Benim kemik erimem var, vücut kemik erimem evet. ve çene kemik erimem de var diye düşünüp implant yaptırmamaya çalışıyorlar.
Oysa ki ayrı şeyler.
Kesinlikle ayrı şeyler. Çene kemiğinin e, bu şekilde yaşlı hastalarda implant yapabileceğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta yaşam ömrünü uzatıcı olduğunu söyleyebilirim. İmplant üstü kaplamalar sayesinde, etkin çiğneme sayesinde metabolizma hızı artacak, kabızlığı giderecek, e, mide ve gastri, midesindeki gastriti azaltmış olacak. Vitamin etkin çiğneme yapıyor ya gıdaları, Hı. bunların vitamin ve protein emilimini artıracak. Bu açıdan düşündüğünüz zaman yaşlı hastaların ömrünün uzatılması ve e, açıkçası yaş bizim için sorun değil. Normal bireyden hiçbir farkı yok. Bir diğer sorunuz vardı, o da kemik erimesi olan, çene kemik erimesi Hı.
Çene kemik erimesi.
olan hastalarda şöyle durum var. Çene kemik erimesi bizim için kritik. Ancak nasıl kritik oluyor biliyor musunuz?
Diş eksildiği zaman, diş kaybı yaşadığı zaman ilk bir yıl içerisinde, bunu çok iyi dinlesinler hastalarımız, İlk bir yıl içerisinde yüzde elli oranında çene kemiği eritiyor. Otomatik olarak, bakın bizim yaşlılık sorunumuz değil. Asıl diş kaybı sorunumuz. Diş kaybının olduğu bölgedeki yüzde elli kemik ne demek? Yarı yarıya azalıyor demek. Dolayısıyla bizim daha çok çene kemik erimesi olan hastalarla onları çok iyi bir şekilde yönetmemiz şart. Bu anlamda çene kemik erimesi olan hastalarda çene büyütme, üç boyutlu olarak genişletme, gerekirse kemik ekleme veya da alternatif tedavi yöntemleri, implant tedavi yöntemleri var ve biz bunları yaparak implant ve üstü kaplamaları veya da çıt çıtlı protezleri kazandırarak hastaların çok daha iyi bir çiğneme etkinliğine kavuşmasını sağlıyoruz ve yine ömür uzatıcı diyebiliriz açıkçası.
Peki gebelikte ve emzirmede diş tedavisi mümkün mü?
Elbette ki mümkün. Gebelik e, bayanların e, olmazsa olmazı oluyor bazı durumlarda ve e, elbette e, gebelikte bazı fizyolojik ve psikolojik olarak değişiklikler oluyor. Bu nasıl bir etki ediyor ağız diş sağlığına? E, diş etinde e, kanamalara, özellikle progesteron ve östrojen hormonlarının arttığı bir zamandayız. Hatta TAPS yaptığı bir seviyedeyiz. Bu tür durumlarda bu hormon, cinsel hormonların artışına bağlı gebelikte ağız diş sağlığıyla ilgili sorunlar çıkıyor. Nedir? Ağız asitesinde artış meydana geliyor. Bu ağız